Arkadaşlar film önerisinde bulunun bana gitmeden. Korku, gerilim izlemek istiyorum. Var mı aklınızda bir film? Bu çok iyi filmdi dediğiniz.
Yani ben tek başıma korku gerilim filmi izlemem. Bir amaç uğruna izlerim korku gerilim filmini.
Nasıl bir amaç olması gerekiyor izlerken?
O da ben <laughs> özelden yazsınlar, <laughs> D M'den yazsınlar anlatayım.
Yanında bir karşı cins mi olacak?
Serhat, senin önerin, önerin var mı korku filmine?
Bir tane cinli minli film.
Ben film sevmiyorum ya.
Benim korku filmine önerim benim hayatım.
Benim hayatımda bir film var korku filmi diye. Nasıl bir filmsin lan o?
Hayır, be- benim hayatım.
Kendi hayatımda.
Ama ben burayı keserim de edit yaparım <laughs> diye böyle yaptım. Sen içine sıçtın ya. Kafa sallıyorum böyle <laughs> kameraya bakıp bir de kafa sallıyorum. Diyor ki benim hayatım diye film var.
Film önereceğim diye odaklanmışım kardeşim ya. Insidious'ı izledim, The Conjuring'i izledim, The Exorcist'i izledim abi. Üçünü de izledim. Link'i hatırlamıyorum. Bu üçünü de hatırlamıyorum. A K P Türkiye'si denmiş.
Nasıl?
Rahatsız mı oldun? Rahatsız mı oldun?
Akşam haberleri yazmış.
<laughs> Akşam haberleri demiş.
Sayın Başkan, siz mi susturacaksınız, ben mi susturacağım?
Aha, The Changeling. Bebeler bilmez denmiş.
Bak işte. Görüyor musun?
Zehirli oku verdi attı işte. Geçmiş olsun.
Abi iki bin on altıda atılmış o ya o film.
Ya düşün, bu adam iki bin on altıda bebeler bilmez yazdıysa şu an büyük ihtimalle toprak altında bu adam, sana öyle söyleyeyim.
Yani bir de muhtemelen bebeler büyüdü artık abi. Biliyorlardır herhalde.
Hatırladım, tamam, bir tane çocuk ses çıkarıyor.
Ha, böyle sanatın Allah bin belasını versin.
Mehmet abi öneride bulunmuş. Bu saygısızlığı yapmanı ya inanamıyorum sana Güney.
ChatGPT'ye sormuş abi. Önce Mehmet abi de önerse ona da söylerim yani. Böyle sanatın Allah bin belasını versin diye. Bak bu filmleri zamanını hesaplayalım.
Çok çok.
Dabbe filmleri toplam kaç dakika? Senin hayatından o kadar dakika eksik şu an ya.
Bu çok öznel bir şey be Güneyciğim. Sen mesela hangi tür filmleri seviyorsun?
Söyleyemem. D M'den yazıyorum. <laughs> Günah ya.
Beni polemiğe çekemeyeceksin Güneyciğim. Kendi kendine konuş.
iki saat on üç dakika ne oluyor bu filmde? Bana ya bu iki saat on üç dakika bu ne ya?
Anlatırım ben sana özelden, tamam.
Kaç dakikada anlatırsın?
on dakikada anlatırım.
Bak demek ki on dakikalık bir filmmiş, <laughs> gördün mü?